1 1 2 1 1 2. لا ما تقول تمام. 1 1 2. لا.
Savaşın içinde büyüdü. İsrail askerlerinin üzerine böyle yürüdü. Filistinli bu küçük kız 13 yaşındaki Ahed Tamimi. Dünya onu bu görüntüyle tanıdı. Dünya medyasının konuştuğu Tamimi, o görüntülerdeki öfkesinin sebebini Ramallah'taki evinden CNN Türk'te yayınlanan 5N1K programının canlı yayınında anlattı.
عشانهم اعتقلوا أخوي.
Çünkü benim abimi tutukladılar.
Günlerdir internette en çok tıklanan videolar arasına giren görüntülerde Ahed, İsrail askerlerine korkusuzca kafa tutuyor. 13 yaşındaki küçük kız canlı yayında zaman zaman heyecanlandı, konuşamadı ama yine de yaşadıklarını, neler hissettiğini anlattı.
شفتهم بلدنا بالنبي صالح ودخلوا كل يوم، كل يوم على البلد وصاروا يضربوا غاز وقنابل وبكسروا البيوت وبضربوا على الشباب
Evet, Nebi Salih'e geldiler. İsrail askerleri her gün bizim şehrimize giriyorlar ve gaz bombaları atıyorlar, evlere giriyorlar, çocukları, çoluğu çocuğu dövüyorlar.
رصاص مطاط
Ondan sonra gerçek
حي.
cephane kullanıyorlar.
واحنا صرنا نعمل مسيرات يوم الجمعة عشان الأرض اللي أخذوها بنخليناش ننزل عليها.
Ve biz de buna karşı her cuma günü yürüyüş yapmaya başladık. Çünkü bizim toprağımızı çaldı bunlar. Evet, İsrail ordusu her zaman bizim şehrimize, bizim köyümüze giriyor ve neredeyse her gün bize hücum ediyorlar.
علينا بضربوا علينا وبضربوا.